Milli Eğitim Bakanımız Nabi Bey olmak üzere milletvekillerimiz, valimiz, tüm arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Ve bu yıl inşallah kültür başkenti olarak tabii Eskişehir'imiz farklı hizmetleri de almış olacak. Doğalgaz. Doğalgaz yatırım planına alındı. Yeter ki siz doğalgaza müracaat edin. Tamam? Yatırım planında. Anlamıyorum. Çiftçiye, TOKİ, Koro halinde olunca anlaşamıyor. Senfoni olmuyor. Neyse öğrenin bakalım. Toplu konut. E tamam, bu talepleri toplayalım. O taleplere göre inşallah toplu konutu buraya da sokarız. Tamam. Buradaki mevcut hayvan pazarı TOKİ alanı olarak belirlenmiş vaziyette. İnşallah güzel bir orada toplu konut alanı yapacağız. Kardeşlerim, şimdi hazır mısınız? Bizim şarkımız vardı biliyorsunuz. Hazır mıyız? Gür Sada ile. Onu sen söyleyeceksin, sen. Beraber yürüdük biz bu yollarda. Olmadı. Çiftelere yakışmaz. Daha gür sada ile. Beraber yürüdük biz bu yollarda. Beraber ıslandık ya yağmurda. Tüm şarkılarda şey size hatırlatıyor.
Günümüz kutlu olsun.